İşaret
Evet. Unutulanları kim söylemek ister? Söyleyebilirsiniz. En komiserim siz hariç. Söylemeyeceksiniz arkadaşlar. İçtima düzeni nasıl alınır? Eksik.
Anlaşıldı.
Evet, Can Komiser. Bir soru.
Avukat teyidi nasıl yapılır? En sol baştaki başpolis.
Sertaç Kaya, yetmiş iki on dokuz Sertaç Kaya, başpolis memuru. Efendim, avukat teyitimiz, bir şey avukat iste, avukat Emniyet Genel Müdürlüğü'ne geldiğinde avukatın kimliği istenilir. Tabletimizde otomatik olarak izniniz me, tabletimize baktığımızda, kontrol sağladığımızda avukatlarımızın kaydı bulunmaktadır. Bütün avukatlarımızın bütün sicil kayıtları, telefon numaralarına doğru. Avukatlarımızı kontrol ettikten sonra eğer avukatın ruhsatı yoksa, yani resmi şey yoksa efendim, kişi sahte avukatlıktan içeri alınır. Re-, avukatlarımızın bilgileri olduğu için kontrol sağlandığında avukatımızın bilgisi varsa i-, bütün kontrolleri yapılıp içeri doğru alınır.
Peki avukat teyidini sadece tabletten mi yapıyoruz?
Olumsuz efendim. Tablet dediğim mail, mailden kontrolümüzü sağlıyoruz. Oradaki tabletlerimize bulunmak üzere avukatlarımızın bütün bilgileri bulunmaktadır. A-, O gelen avukatımızın herhangi bir bilgileri yoksa kişi sahte avukattan işlemleri yapılır.
Evet. Güzel. Evet müdürüm.
Borcu.
Efendim müdürüm.
Bir soru.
Evet arkadaşlar. Ee, kenevir baskınına kaç saatte bir baskın ve kenevir baskınına kaç kaç kişiyle birlikte gidilir? Ee, şu arkadaş söyleyebilir.
yetmiş on dört Bayzer Ateş komiserim.
Evet. Anlat bakalım.
Başkanım, kenevir baskını iki saatte bir yapılır. Birimizde yeterli kişi sayısı, yani yedi kişi olarak atıyorum. yedi kişi ve üstüne baskın yapılır. Eğer birimizde yeterli sayı yoksa diğer birimlerden yardım istenir.
Ben bilmiyorum.
Toplu bir şekilde baskın.
Güzel. Olması gerektiği gibi cevap.
O benim kızım oğlum o. on dokuz ayda olmadan yürümeye başlamış.
Tamam.
Her şey hızlı yaşıyor.
Tamam müdürüm.
Tamam, yeterlidir bence.
Trafiğe gel.
Şakacı çıkmış bir tane kılıç silah Türkiye'yen kalan.
Emniyete mi?
Evet, tepesine çökmüş.
Kim çökmüş?
Ah, hataya bakın.
Devlet.
Tamam.
Biraz.
Evet, iyi akşam.
Sol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Rahat. Evet, Mustafa Karataş.
Sesim geliyor mu?
Şimdi arkadaşlar gerekli açıklamayı size de yapayım ben. Soru cevap usulü bir denetlememiz var. Ee, yanlış cevap veren hiçbir şekilde uyarı alma veya ihraçlık olmuyor. Onun için rahat rahat aklınıza ilk gelen ve en rahat cevabı verin. Ee, soruları bilemeyen personelin ismi not alınıyor. Hangi konuda yanlışlık varsa o konu üzerinden birime tekrardan bir eğitim planlanması yapılıyor. Olay budur. Birim amirleri size burada sıra sıra soru soracak. Ondan sonra devam edeceğiz. Olay. Evet Mustafa sen.
Ee, arkadaşlar beni duyuyorsanız eğer sorudan başlıyorum. Çakar izni ve ruhsat kontrolü nasıl yapılır? Ee, bu şu ikinci arkadaş var ya. Cevaplayabilir misin? Aynen sen.
Ben mi?
Evet.
Kişinin ismi ve soy ismi alındıklarına maille dokümanlar kısmında e, çakar izni bulunmaktadır. Orada kişinin ismi ve soy ismi, aracın plakası bulunmaktadır. Oradan kontrol sağlayabiliriz.
Bu kadar mı?
Bu kadar benim bildiğim.
Ne bileyim yapayım.
Müdürüm sizce?
Başka soru soracak.
Sorabilirim istiyorsanız.
Personelin dediğini ben duymadım da doğru cevap verdi.
Müdürüm eksik cevap verdi.
Eksik.
Eksik, verdi.
Tamam. Çakar izni ve ruhsat kontrolü alakalı Tuğba not al trafik.
Tamamdır müdürüm.
Evet Bora.
Evet arkadaşlar.
Heh, pardon.
Yok, o Bora değil, bu Bora.
Pardon.
Şimdi e, GoPro kullanım kurallarını bilen var mı aranızda? Hiçbiriniz. Söyle. Çıkarken
elli üç on dört Başpolis Memuru Fatih Atak.
Bir devreye çıkarken kaç kişinin üstünde GoPro olmalıdır?
Ee, eğer iki kişi çıkıyorsa bir araçta en az bir kişi de olmalıdır. Çünkü e, polis memurlarının e, polis memuru ve üzeri rütbelerde emniyet mensuplarında e, GoPro taşımaları zorunludur.
Gördün mü?
Eğer e, bir sorun olduğu zaman e, GoPro'su ya da bodycam'i yoksa e, suç Emniyet Genel Müdürlüğü'ne patlar.
Duman nasıl
Bundan dolayı da e, bodycam açmak, GoPro açmak zorunludur.
Niye? Yani o iki kişinin yapmış olduğu kıyaka kamerası almama olması E G M'ye mi patlıyor bunun sebebi yani?
Eğer... Hayır. E, birey direkt kişiye de patlayabilir ama e, şahsın gözünde e, emniyetin ya da devlet gözü önünde emniyetin sorumsuzluğu gibi söylenebilir. Yani düşünülebilir.
Evet. Aslında hemen hemen e, tam diyebilirim ama eksiklikler de var müdürüm.
Bir şey daha ekleyebilir miyim başkomiserim?
Hı hı.
Ee, eğer bir kişi e, iki araç, şöyle söyleyeyim, iki kişi bir araçta devreye atıyorsa eğer imkan varsa ikisinin de e, bodycam açma zorunluluğu vardır. Ama e, bir kişinin gözleri kötüyse ama e, şöyle söyleyeyim, konuşamadım. İki kişinin birisinin gözleri kötüyse o gözleri kötü olan kişi açmayabilir.
Şey yapsam,
Çünkü araçta en az bir GoPro olmak zorundadır. Ama imkanı varsa İkisi de kötüyse devreye çıkamazlar.
Peki ikisi de kötüyse? Hmm.
Şöyle böleceğim başkomiserim, lafınızı kusura bakmayın. Atladım. Ee, ikisi devreye çıkmaksızın e, şöyle bir şey yapabiliriz. Örnek veriyorum, e, iki kişi devreye atıldığımız zaman e, devriyedeki memurlardan değiş tokuş edebiliriz yani. Yani ikisi de e, açamıyorsa eğer e, gözü iyi olan bir memurumla beraber e, devriyesine devam ettirebiliriz yani.
Aslında şöyle bir mantık var burada. E, ikinizinki de yanlış. Doğru olan şey şu: eğer iki kişinin e, gözleri kötüyse üçüncü bir kişi dahil olur devriyeye. Bu e, kuraldır. Bu ana bir kuraldır yani. E, devreye çıkmamazlık veya devreye yok olmaması, öyle bir durum söz konusu değil. Yani iki...
Veyahut şeyler değişir. E, devriye arkadaşları değişir.
Aynen öyle.
Ben işte onu, onu söyledim işte yani devriye şeyleri değişebilir.
hemen, Hemen hemene yakın işte. Yani yüzde elli evet, yüzde elli hayır müdürüm. Yani yarı yarıya.
Anlaşıldı.
Can komiser.
Hı hı. Evet, illegal bölge baskını nasıl yapılır arkadaşlar? Sesimi alıyorsunuz değil mi?
Ferdi cevaplasın bunu.
Ferdi asayişte müdürüm.
Ferdi asayişte müdürüm.
Tamam, pardon. Pardon. Şu arkadaşı biraz Ferdi'ye benziyor.
Tamam, Başpolis cevaplasın. Ferdi'ye benzer.
Başkomiserim yerime geçebilir
Önce kendini tanıt, sonra soruyu cevapla.
Geç.
İllegal bölge baskını nasıl yapılır?
elli üç on iki İrfan Asarı. Başlayayım. Müdürüm şimdi illegal baskınında birim olarak gideriz. Herkes arka arkaya gider araçlarla. Baskında mailden baskın baskın planlarına bakarız, öyle gideriz.
Var mı başka cevap yapacak?
Sen cevap ver.
Tuğba not al, trafik birimine baskın izni.
Tamamdır müdürüm.
Şu üçüncü arkadaş sağdan sola üçüncü arkadaş cevaplı.
Sen cevaplayacaksın.
Ben mi? elli üç yirmi bir Hüseyin Cik. Ee, ba- e, ki mesela mailden e, baskın kurallarına bakılır. Mesela nasıl yapılacağı falan hepsi zaten mailde yazmaktadır. Bir ekip olarak, yani bir önceden belirlenmiş ekip olarak çıkılır. Ee, silah kullanılmaz, genelde taser kullanılır. Yani öldürmek yerine etkensiz hale getirirler.
Kaç kişiyle atılır en az?
En az bir yedi kişiyle atılması gerekir.
Şahısların üzeri aranırken ne yapılır?
Şahısların üzeri aranırken G C R testine bakılması gerekir bence. Ee, sonra
Tamam, geçebilirsin.
üzerinde yasaklı. Tamam.
Kılıç.
Dinliyorum. Soruyorum.
Sen de.
Önündeki arkadaşım soruyu söyle.
elli üç on iki İrfan Asarı.
İrfan'a sorduk. İrfan'ın yanındaki arkadaşı soruyorum.
Selim.
elli üç on dokuz Selim Bozkurt.
S S bölgesi için geçerli bilgiler.
S S bölgesine e, katiyen girişimiz yasaktır. E, özel izinle, müdürümüzün izniyle ve e, kalabalık bir ekiple girişim sağlamak en az üç araç olması lazım.
İrfan devam et.
S S bölgesine S S bölgesine girmek için savcılıktan izin almamız gerekir. Müdürümüz veya en yüksek kim rütbesi varsa.
Bu kadar mı? Evet, dinliyorum.
elli üç on dört Başpolis Memuru Fatih Atak. Başkomiserim, ilk önce e, S S bölgesine giriş izni e, telsiz operatöründen alınır. E, genellikle e,
Tamam, geç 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 geç. Eksik.
Anlaşıldı.
Tuğba S S'ini.
S S bölgesi.
Mustafa sen soru sormuş mu?
Sordum. Ben
Sormayan birim amiri var mı?
Ben sorabilir miyim müdürüm?
Yok. Trafik trafiğe sorar.
Tamam.
Evet. Sivil asayişe geç. İyi akşam.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.
Şimdi arkadaşlar ufak bir bilgilendirme. Öncelikle soru cevap usulü bir denetlemeniz var. Bunların hepsi eğitim konularından, sınavda cevapladığınız konulardan olacak. Yani hepsini bilmeniz gereken sorular. Kimse size öğretilmeyen hiçbir şey sormuyor. Bilememeniz durumunda sadece isminiz ve birim not alınıp hangi konudan zayıfsa o konu üzerine birime tekrardan eğitim planlanması yapılacak. Olay tamamen budur. Herhangi bir uyarı, ceza, hiçbir şey yok. En rahat hissettiğiniz şekilde soru, size sorulan sorunun cevabını vereceksiniz. Olay bu kadar.
Yaklaşın arkadaşlar birbirinize. Arkadaşlar birbirinize yaklaşın. Safları sıkı tutun. Birbirinize yaklaşın. Birbirinize yaklaşın. Safları sıkı tutun. Birbirinize yaklaşın. Safları sıkı tutun. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. İçtima düzeni alın. Aranızda boşluk kalmasın.
Araç kuralları. E G M'de dikkat etmemiz gereken araçlarla ilgili husus.
Ee, müdürüm, araçlarımız resmi bir araç olduğu için e, kesinlikle modifiye yapılmamalı. Yani e, camlar işte e, full siyah olmamalı, jantlar ellememeli. O şekil ilerlememiz gerekmektedir efendim.
Tamam. Yandaki arkadaş devam et bir madde.
Devam edeyim ben.
Mükremin artı koy.
kırk beş otuz Kenan Korkmaz.
Evet.
Araç hususları e, Mükremin komiserimizin de söylediği gibi belirli düzende kullanılmalı. Akabinde her rütbeliye veya her rütbeye ayrılmış araçlar var. Her rütbedeki arkadaşımız kendi aracını kullanmalı.
Tamam.
Ee, Sivil vatandaş alınmamalı araçlara.
Evet, devam et yandaki. Güzel.
Kenan artı.
Evet.
kırk beş doksan yedi Ömer Cihan.
Evet Ömerciğim.
Ee, Kıdemli Başpolisin belirttiği gibi her rütbeye özel araçlar alınmalı. Mekanikte kesinlikle araç dip basık yapılmamalı, illegal modifiye yapılmamalı.
Cezası nedir peki bunun?
Cezası e, uyarı olarak şey yapılır. Eğer tekrarında birimden ihraç.
Tamam. Evet doğru. Ayaz pardon. Ayaz.
kırk beş altmış sekiz e, Ayaz Akgül. Diğer arkadaşlarımın da dediği gibi e, renk olarak ise e, renk olarak çok bir kısıtlama yoktur ama sedef olarak kırmızı ve mavi e, kırmızı ve mavi sedef kullanılamaz.
Arkadaşlar aynı şeyi söylemeyelim. Başka şeyler de var. Biraz daha düşünün.
E, araç kullanım talimatı.
Evet. İsim soyisim.
kırk beş altmış dokuz Recep Keser. Ee, araçlar e, hunharca kullanılmamalı, drift atılmamalı, illegallerin sürdüğü şekilde değil.
Çok güzel.
Ee, bir polis gibi e, resmi bir şekilde araçlar kullanılmalı.
Harikasın.
Tamam.
Evet.
kırk beş on Harun Toprak dinlemedeyim.
Hı hı. Evet, araç hususlarından bir madde daha unutuldu. Daha var, devam et.
Efendim dedikleri gibi e, legal modifiye aracında e, her rütbenin kendisine e, ayrılan bir aracı vardır. Onun haricinde onun üstünü kullanması kesinlikle yasaktır.
Arkadaşlar önemli bir şey unutuluyor. Evet.
Benim aklımda bir tane var ama.
kırk beş elli iki Ahmet Eftalli efendim.
Evet Ahmetciğim.
Ee, diğer arkadaşlarımızın da söylediği üzere isterseniz tüm kuralları tekrardan baştan sayabilirim.
Hı hı.
Lakin unutmuş oldukları bir e,
Evet. Unutulanları söyle.
Araç bagajımıza veyahut torpidomuza baskınlar harici herhangi bir şekilde eşya konulması yasaktır efendim.
Harikasın. Evet.
Artık
Bekle. Bir tane daha unutulan var. İkiniz.
beş elli Saruhan Kaya.
Çok pardon,
Tamam Saruhan.
Araçlara modifiye yapılmamalıdır. Araçlar kendi şahsi, şahsi, araç, şahsi aracımız olmadığı için araçları dikkatli kullanmalıyız.
Saruhan bunlar söylendi. Unutulanlar var. Hı.
Artı olarak e, Ahmet memurun dediği gibi de araçlara illegal eşyaların dışında kendi şahsi eşyalarımızı kullanmalıyız.
Unutulan var Saruhan'cığım. Bunlar söylendi. Unutulanlar. Şahsi araban dedin. Oradan yürü. Şahsi arabam dedin. Oradan.
Şahsi arabalarımız olmadığı için dikkatli kullanmalıyız dedim araçlarımızı.
Tamam, Saruhan kaldı. Evet.
kırk beş seksen dokuz Efe Korkmaz.
Hı hı.
Ee, başkomiserim. Ee, Şimdi şöyle araç e,
Evet. Şahsi aracı dedi arkadaşım.
Evet.
Şahsi arabadan yürü.
E, şahsi aracımız gibi e, her yerde kullanmamalıyız başkomiserim. Yani sadece görevde kullanmalıyız.
Unutulan bir tane var. Onu hatırladın mı?
Bir söyleyebilir miyim?
Hatırlayamadım başkomiserim.
Bir dakika şimdi. Evet sen söyle.
Ee, komiserim araçlarda boş yere çakar açılmamalı. Hiçbir zaman siren e, bir kovalamacı olmadığı durumda kullanılmamalı.
Ahmet söyle. Unutulan.
Efendim şahsi araçlarımızı emniyetimizde bulunan mekanik tarzındaki yerlerden tamir ve modifiye gibi işlerimiz yasak.
Bu ya. Bunu istiyorum arkadaşlar.
Ahmet'e bir artı daha.
Bunu istiyorum. Bir tane daha unutulan var. Çok önemli. Çok yaşadığımız.
Hmm.
Ahmet dışında arkadaşlar. Ahmet dışında. Çok önemli bir tane unutulan var. Evet Fikret.
Ee, komiserim, başkomiserim, araçları, e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün araçlarını kendi şahsi işlerimizde kullanmamamız gerekiyor.
Hı hı. Hayır, bir tane daha var. Mükremin hatırladın mı sen?
Ee, hatırlayamadım şu an düşünüyorum.
Söyleyeyim başkomiserim.
Hadi, Bulan yıldız alacak hadi evet. Hadi söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Araçlar şahsi araçlarımız olmadığı için sivil arkadaşlarımız vesaire bindirip gezmemiz gerekiyor.
Hayır. Ayaz.
E, araçlarımızı kullanım talimatında olduğu gibi emniyete park etmemiz lazım.
Yanlış.
Devam edelim isterseniz başkomiserim.
Evet.
Ben de mi efendim?
Evet. Ahmet hadi sen ne çıkar ya. Sen ne çıkar. Üçüncü artı gelir.
Efendim şöyle söyleyeyim, e, tam bilmiyorum ama tahmin ettiğim bir tane bir şey var. Rütbeli personel araçlarımızın diğer memurların kullanması yasak gibi bir şey.
Evet çabuk. Arkadaşlar en önemli husus.
söyledim.
Polis araçlarını çevrede bırakmak yasak.
Unutuldu.
Evet, CanDemir sormuş muydu?
Yok müdürüm, sormadım. Kovalamaca takip hususları.
Seç bir.
Seni seçiyorum.
Benim
Evet.
anlaşıldı. kırk beş altmış sekiz Ayaz Akgül. Şahıs kovalamacaya başlandıktan sonra telsizden kovalamaca saati bildirilir. Ee, çakarlar açılır, sirenler yakılır. Şahıs beş dakika boyunca kovalanır. Ardından şahsa pit iş- işlemi uygulanır. Şahıs durmazsa ikinci pit atılır. Ardından ş- şahsa ateş açılır.
Şahsa mı lastikler?
Evet, yanlış.
Lastiklere pardon. Pardon. Lastiklere.
Peki lastikte bir husus var. O ne Ayaz?
E, arabanın arka lastikleri alınır.
Arabanın
Tamam, lastiklerle ilgili bir konu var.
bir konu var orada lastiklerle alakalı.
E, şahıs
Mesela kaç lastikte devam eder?
üç lastikten sonra şahsın devam edememesi gerekir.
İki lastikte devam edebilir. İki, iki lastiği patlak, iki lastiği sağlam.
Ve devam edebilir.
Devam eder.
Eder.
Emin misin? İyi düşün.
Şaşırtma eder.
Benim başka e, müdürüm. üç lastikten sonra devam edemez araba. üç lastiği
Tamam, aferin.
Ben söyleyebilir miyim?
olmadıktan sonra.
Bekle. Mustafa Karat.
Arkadaşlar K dokuz kullanımı nasıl olmalıdır? Ko- e, komutlarıyla. Evet. E, Beyaz saçlı. Ses geliyor mu?
Ben mi Mustafa?
Saruhan. He, Saruhan sen sen.
kırk beş elli Saruhan Kaya. K dokuz kullanımın komutlarını mı söyleyeyim yoksa hani nerede kullandığımı mı söyleyeyim?
K dokuz. Hı hı. Nerede kullanıldığı ve komutları. Hangi komut ne, ne işe yarar falan.
Komutları
Hangi kas?
e, dokuz kası dokuz kası saldırı işlemlerinde uygulanır.
Hangi kaslar? Evet.
yedi kası uyuyup yatmasını sağlar.
Başka?
dört kası takip etmesini sağlar ve oturmasını sağlar.
Başka?
sekiz kası araca binmesini sağlar.
Başka var mıydı?
Allah aklıma gelen bu kadar komiserim.
Tamam, başkasından devam et kalan.
Tamam. Sarı saçtan devam edelim. Sarı saç memurumuz.
Benden mi bu komiserim?
Yok. En baştaki.
Pardon.
beş seksen dokuz Efe Korkmaz.
Evet.
Ee, komiserim e, K dokuz e, uyuşturucu e, operasyonlarında kullanılır. E, dokuz sekiz yedi altı beş dört kaslarıyla kullanılır komiserim.
Mesela N A M beş kası ne işe yarar?
E, bildiğim kadarıyla e, N A M beş kası saldırı diye biliyorum. Eğer yanlışım yoksa.
N A M altı.
E, N A M altı oynamasını sağlıyor diye biliyorum.
Eksik.
Eğer bir yanlışım yoksa.
Tamam. K dokuz için eğitim eksi koy K dokuz konusuna Tuğ.
Hı hı.
Anlaşıldı müdürüm.
Ee, Korcan.
Evet, söylüyorum müdürüm. Telsiz operatörü ne iş?